O ne lan?
Baba, sen az önce içeride değil miydin? Nereden çıktın?
Bizim evin altında bir alt geçit varmış. Ta Haliç'ten çıkıyorsun. Yani bir daha deneyeceğim. Çok zevkli oluyor. Vallahi diyorum bak. Hadi gidin beni Haliç'in önünde bekleyin hadi.
Baba, sen girerken bıyığın yok muydu? Yoksa sen baba olmayan baba mısın?
Ulan zaten tek hücreli bir beynim var. Onu da ne zorluyorsun porsuk. Hadi gidin bozmayın libidonuzu hadi.
Tamam.
Hadi çık.
Güle güle baba.
Hadi yürü. Yürü bak hala burada. 1, 2, 1, 2. Uza.
Azman gibi adamlara nasıl da fırça kaydı.
Vay, demek geldin sonunda çakal. Burada ne işin var lan manyak? Ben senin evine gidiyor muyum?
Ay birine dayanamıyordum. İki oldu.
Anne! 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 Aslan! Evin içine silah çekme demedim mi? Bak yerleri yeni sildim.
Mehveş, o ben değilim ya. Mal mısın sen, anlamıyor musun kızım? Baksana herif bana özenmiş. İndir lan silahı. Hadi lan. Hareket yapma yakarım seni, duydun mu beni? Önce dövdürttürüp sonra ciğerini sıkacağım. Sıtkı, sıyrılmış. Alın lan şu iti, kopartın buradan. O yarmaları soruyorsan parka gönderdim ben onları, rahatına bak. Yine de elimden kurtulamayacağım vişne çürüğü. Lan sen harbiden bana benziyorsun ha. Kardeş olmayalım seninle. Allah muhafaza yani. Babangilin adı ne? Nerelisin, memleket nere dayı? Boşuna yeşerme sığır. Ben polisten saklanmak için böyle bir estetik operasyon oldum ama mal gibi olduk yani.
Sen kendine bak manyak herif. Ben kocamın tipini çok beğeniyorum, tamam mı?
Canımsın. Bana bak. Tipimle ileri geri konuşma. Beğenmiyorsan git yüzünü değiştir. Ata benzet, eşeğe benzet kendini. Ne uğraşıyorsun benimle? Son duanı et lan deli çoban. Ederim etmem sana ne kardeşim, imam mısın sen?
Öf! Ama gürültü yaptınız ya, ders çalışın. Kızlar inmeyin. İnmeyin. Babamı çok seviyorum ama bu kadar da bana fazla.
Bana bak, kazara o mermi seker de birimize gelirse sen harbiden sektiririm ona göre. Ne güzel. 10 numara bir aile tablosu. Artık size bir aile indirimi yapmak şart oldu. Oğlum lan!
Ulan sen!
Ah, ne oluyor lan? Enişte enişte mi dövüyor? Vur aslanım vur! Hey şuraya babama bak. Cenk Nuri'sinin yanına çekti. Aa! Lan kardeş kardeşi döver mi, enişte enişteye kıyar mı? Fokları öldürmeyin, yunuslara dokunmayın, onlardan makyaj malzemesi yapmayın. Zira ben makyaja karşıyım. Çevremizi temiz tutalım, hayvanlarımızı koruyalım.
Hiç numara yapmayın Jülide Hanım. Az önce böyle bir vahşete nasıl göz yumduğunuzu gördük.
Resmen vahşet. Sizi kınıyoruz.
Aa, ne alakası var ayol? Ben karşı çıktım. Onlar beni dinlemediler.
Biz göreceğimizi gördük Jülide Hanım. Böyle şiddet yanlısı biri Nobel Barış Ödülü'ne asla aday olamaz.
Evet, olamaz. Size iyi günler.
Ama ben barış, insanlık, kardeşlik... Aa, gitti paralar. Ay, ay. Döv ulan onu. Döv. Öldür onu. Yaşatma. Kan istiyorum, kan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.